Rabbimiz buyurdu. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ dünya. Dünya hayatı sizi aldatmasın buyurdu. Evet. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Çünkü o dünya Harut ve Marut'tan daha büyük sihirbazdır. Öyle bir sihirbaz ki sana bir sihir yapar, bir göz bağcılık yapar, bir illüzyon yapar. He? Ahireti önemsemezsin, dünyayı istersin. Kandırır adamı. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dünya ile ahiret arasındaki fark nedir? İşte bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın şöyle buyurdu. Med dünya fil ahireti illa misle ma yec'alu ahadukum isba'ahu fil yem. Yani dünya ahirete nispetle sizden birinin parmağını denize daldırması gibidir. Daldıracak, kaldıracak. Felyanzur bimâzâ yercu. Ne kadar suyla döndüğüne baksın. Deniz, okyanus, derya. Parmağını soktun, çıkardın. Ne kadar eksiltebilirsin? İşte o geriye kalan okyanus, okyanus ahiret, cennet nimetleri, o parmağını sokup çıkardın ya, parmağına ne kadar su kaldıysa, işte o da dünyanın bütün nimetlerini toplasan ahirete nispette öyle. Yani denizde damla bile değil. Yani dünya öyle bir sihirbaz ki sana kendini nasıl takdim ediyor? O damlayı getiriyor, gözüne sokuyor. Sen o damlayı almak için, elde etmek için, makam için, mevki için, menfaat için, bir takım dünyevi ihtirasların sebebiyle onu elde etmek için okyanuslar misali o ahireti ne yapıyorsun? Sırt ardı ediyorsun. Onu görmüyorsun bile. Aman diyorsun, şu damla benim olsun da okyanus önemli değil diyorsun. Tabii ne kadar da uzun yaşasan ahirete göre çok kısa. Çünkü ahiret öyle bir yer, ebedi bir hayat ya. Ebedi. Ne demek ebedi biliyor musun? Sonu yok. Yani Hoca Efendi şöyle efendim sahillerdeki kumların tanesi adedince sene mi? Öyle de değil. Onun bile neyi var? Sonu var. E şimdi o hayata göre bu hayata yaşadığın hayat ne kadar uzun olsa da çok kısa olmaz mı? Zaten ahirette sorulacak. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Kâle kem lebithtum fil ardı adede sinin. Diyecek, yeryüzünde kaç sene kaldınız? Uzun ömürlü olanlara da tabii herkese soruluyor. Kalu diyecekler, lebitnâ yevmen ev ba'da yevm. Diyecekler ki bir gün veya bir günün bir kısmı. Yani bir gün bile değil. Çünkü bakın başka bir ayet-i kerimede Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurdu Estağfirullah ve inne yevmen inde rabbike. Muhakkak ki senin Rabbinin katındaki bir gün ke elfi senetin mimma ta'uddun, sizin saydığınız 1000 sene gibidir diyor. Ya yani bizim saydıklarımızdan hani işte 2000, 2001, 2002 sayıyorsun ya, 1000 sene nasılsa Allah katında bir gün öyledir yani. Ahiretin gününe göre buradaki sene 1000 sene yaşasan ne olacak? Hakikaten bir gün yaşamış kadarsın ya. He?
Binden aşağısı bir gün veya bir günden az. Ne kadar uzun da ömürleri olanlar olsa hepsi geçti gitti. Nuh Aleyhisselam 1000 küsür sene yaşamış ama ne oldu? O da dünyaya veda etti. Değil mi? Yani Nemrutlar da öyle. Firavunlar da öyle. Dünyayı şarktan garba hükmeden Süleyman Aleyhisselam'dan, Zülkarneyn Aleyhisselam'dan tutun da yani Nemrutlara kadar saltanat sahibi de olsan, servet sahibi de olsan, uzun ömürlü de olsan demek ki bunların hepsi geçiyor. Hele 100 sene bile yaşamayan bir ümmet için yani bir günün onda biri gibi bir şey yaşıyorsun ama aman ya Rabbi her tarafları mamur edeyim, abad edeyim, yazlıklar, kışlıklar, ilkbaharlıklar, sonbaharlıklar. Tamam çalış, kazan dedik ya, meşru çerçevede buna müsaade var ama ahiretini unutma. Oraya da hazırlık yap, orayı da mamur et. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu uyarıyor bizi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar. Buyur ya Rabbi. Bize diyor Mevla. Buyur ya Rabbi. İttekullah, Allah'tan korkun. Vel tenzur nefsün ma kaddemet ligadin vettekullah. Her nefis yarın için ne hazırladığına baksın ve tekrar vettekullah, Allah'tan korkun diyor. Allah bir ayette iki defa Allah'tan korkun diye biz böyle sarsıyor adeta. Yarın ne hazırladığına baksın. Yarın derken yani bugün salı diyelim, yarın çarşamba. Ona mı? Değil. Bugün dünya, yarın ahiret. Bugün hayat, yarın memat. Bugün ev, yarın kabir. O yarına, kabre, ölüme, ahirete ne hazırladığına baksın. Yani bir şeyler hazırlamaya baksın.